Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'ta çok güzel bir haberle karşınızdayım. Dükkanı biliyorsunuz ki, eğer siz de bilmiyorsanız söyleyeyim, ücretsiz bir strateji, efsanevi bir strateji geldi. Ben dedim videoda açarız, unuttum, bastım direkt. Ve direkt de bastı. Direkt bastı ve çıkan şey Rico, benim Rico'nun en sevdiğim kostümlerinden biri olan Ateş Böceği Rico çıktı. Muhteşem bir kostüm arkadaşlar. Kendisinde her şey var neredeyse ya. En sevdiğim kostüm bu. Neredeyse Rico'nun. Yani şey de var, bu da var. Muhafız Rico. Bunu almayı düşünüyordum, artık düşünmüyorum. Almam yani. O Ateş Böceği Rico yani bin basar. Atın şimdi. Ateş Böceği Rico burada. Bunda özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplamalar. Tam dört tane şey. Mesela buradan bu, bu çıksa kötü olurdu. Özel iki tane şey var. Ama mesela bu şekilde yani düşünün. Ama Ateş Böceği Rico çıktı. Bir de seksen dokuz bin kupaya yaklaştık. dokuz bin kupa olmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım, onu da Rico'yu da alalım. Madem o kadar çıktı güzel bir kostüm. Şey e, bayağı güzel, ben Angelo'yu kasıyordum dedim. Oha, videoda yaparız dedim de bastığımda aklıma geldi. Neyse sıkıntı yok. Güzel işte burada. O çıkarttığı için onu da bu videoya konuk olarak davet ettim. Ateş Böceği Rico gerçekten güzel bir kostüm. Wow. <laughs> Şimdi bak ateşi bu şekilde e, sinek atıyorum bildiğiniz. Vız diye. Vız. Aynen vız. <laughs> Hop şu şekilde. Şunu alalım. Oraya gidecek o her türlü. Ben de onu burada kellesini uçuracağım.
Hı?
Hop hop. Tamam abi. İki yük beleşten geldi. Bakın bu da e, şeyi bayağı güzel. Yani şey derken <laughs> bu da neydi lan? Animasyon işte. Animasyon gibi bir şey. Hop. Hop yürü git, yürü git abi, yürü git. Hop hop oy oy.
Atlıyor.
Tamam abi. Tamam abi. Ben onu yendim. Ben onu aldım. Ben onu aldım. Abi ya beleşten birinci oldu. Bakalım ben kaçıncıyım? Üçüncü değilimdir. Abi üçüncü. Neyse.
Abim de yemedi onu.
Gördüğünüz gibi ve Aaaa! Çok dört tane kupa kaldı.
<laughs>
Hadi bakalım. Bunu da yapalım, sonra videoyu bitirelim zaten. Küçük bir video olması lazım. Böyle kostüm, karakter falan çıktığında küçük küçük videolar yapacağım. Angela çıktığında dokuz dakikalık bir video yapmıştım. Bu da kostüm yani. Güzel ama bayağı güzel bir kostüm yani. Çok seviyorum ben bu kostümü. Yani Rico'nun başka ne kostümü var bakarım.
O, yani bu anlatamıyorum. Çok güzel oğlum. Ya kostümleri çok seviyorum oğlum ben. Hop hop tamam bu gitti. Bu da gitti. Yok, bu gitmedi. Yalan atmayalım. O gitti, bu gitmedi. Hop anın. Abi ya. Neyse bir şey olmaz. Uy şu şeye bak ya. Kaybediş animasyonunu da göstermek istiyorum. Göstereceğim zaten önce galiba. Neyse ee, bu video zaten küçük olacağını demiştim. Şu seksen dokuz bin yapalım bitsin. Hop. Muhteşem abi, ateş böceği Rico. Of. Ben bu kostüme hala dayanamıyorum yani. Bu kostüm hala övesim geliyor. O kadar güzel bir kostüm. Yani Akrep Milyon'dan daha güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Tabi siz de dersiniz ki lan hayırdır lan Akrep Milyon. Yani bilirsiniz ama benim için sıkıntı yok. Yar yar yar. Kardeşim sen bir oradan bir git. Sen bir oradan bir git. Neyse abi. Nita'nın ayısıyla uğraşacağız şimdi. Evet. Senin ben ayına tüküreyim. <laughs> Bu da kaybediş animasyonu. Garip garip şeyler yapıyor ve böyle düşüyor. Çok güzel aslında, mantıklı yani. Dört daha oldu lan hadi. Bir dört kupa alamadık ya. Yapacağım şey çok kolay. Bir tanecik yük alacağım ve pusacağım. Yani Rico'yu çok fazla oynamıyorum. Ama kostümler yani çok güzel. Dynamite kostüm çıktı falan filan. Bu hafta güzeldi. Şöyle. Bu arada arkadaşlar eğer oyun fikirleriniz varsa yazın. Full Brawl Stars çekmek istemiyorum artık. Brawl Stars tabii ki de gene çekeceğim o yüzde yüz. Ama başka oyunlar da çekelim yani. Ne bu sürekli Brawl Stars mı ne? Ben video atsam diyecekler ki Brawl Stars videosu. Clash ben belki de arada sırada Clash Royale atıyorum artık. <clears throat> O da artık sevilirse. Birinci bölümü çok sevildi. İkinci bölümü ne yaptım bakalım ne olacak. Anam. Neyse şeyini de görmüş oldunuz. Tamam anam. Tamam şimdi biz bitmiş olabilir miyiz? Hayır. Bak çok kolay abi. Uğraş uğraş dur. Tamam abi. Şimdi gelecek bu. Bu gelecek. Bu yüzde yüz eminim zaten. Gelmesi şaşarım. Uf. Kaçacaktı orada, kaçamadı. Şöyle emojimize basalım. O mor gözleri yerim ben. Oğlum çok iyi. Ama karakteri çıkmasını daha çok isterdim. Derken. Tamam abi. Seni öyle değil öldüreceğim. Vıcıklı vıcıklı. Derken.
Senden
<laughs> Evet kazandık. Ve Ateş Böceği Rico'yla yargıda attık. Kademe on dördüncü kademe.
yiyor.
Evet uçuyor. Ve
Tamam.
muhteşem bir şekilde Hadi o zaman bundan da bir efsane çıkar mı? Ender çıktı. Bak çıkmadı.
Hi.
Sıkıntı yok. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ateş böceği Rico ile birlikte.
Ateş böceği uçuyor.
Ateş böceği. <laughs>
Ya abi. Elini yiyeyim ya.
Tamam. Artık muhafız Rico falan filan bahane. Şimdi bakalım. Rico'nun böyle böyle kostümleri var işte. Mesela bu çıkmasın. İstemezdim. Bu da. Bu güzel, bu güzel bak. Bu da, bu da çıkabilirdi.
Tavuk.
Ama bu kesinlikle çıkması gereken bir kostüm. Bu.
<laughs> Şimdi şey.
Bu. Evet, bunlar da güzel. Ama bunlar için bir sürü para gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim.
Hı?
Herkese görüşürüz. Bay bay.
Hı?